Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, Elric serisini inceleyeceğiz. Daha önceden de bahsettiğim gibi Elric serisi. Öncelikle Elric serisine başlamadan önce Fantastik Bilim Kurgu'da bence bu karakterin ne kadar harcandığını ve daha doğrusu harcandığını denilmez de e, değerinin bilinmediğinden bahsetmek istiyorum. Elric karakterinin ve Elric serisinin özellikle. E, bunun nedenlerinden birisi de bence Elric karakterinin yapısıyla alakalı bir şey. Normalde eserlerde bildiğiniz gibi hani ana karakterler genelde iyi olur ve bir kötülüğe karşı savaşırlar. Esasında çoğu zaman çoğu fantastik eser içinde böyledir. Mesela bunun için bunun en büyük örnekleri mesela Tolkien evreninden bahsedebiliriz. Ve esasında bu eser için, yani en azından Elric için de anti-Tolkien yakıştırması yapan çok fazla e, eleştirel düşünce var. Ya da eleştirelden kastı bir olumsuz anlamda değil. Yani olumlu anlamda da eleştiri yapabilirsiniz. Bir inceleme her türlü bir eleştiridir. E, durumları var söz konusu. E, Michael Moorcock tarafından yazılmış Elric karakteri bin dokuz yüz altmış bir yılında yanlış hatırlamıyorsam ilk ortaya çıkıyor. E, o zamanlar bir dergide e, ufak hani hikayeler tarzı paylaşımlar olur ya, o tarz bir paylaşımlar tarzı ufak ufak hikayeler yazıyor. The Dreaming City olması lazımdı ilk çıkan hikayesi bin dokuz yüz altmış bir yılında çıkan. Daha sonralardan e, Elric karakterinin sevilmesiyle birlikte seri ve kitaplar uzuyor. E, ben açıkçası bende beş tanesi var. E, İthaki toplamda şöyle söyleyeyim. İlk kitap Ruh Hırsızı, ilk kitap. İkinci kitap Teleron'u Kurtarmak. Çok iyi bir kitaptır ve birazdan farklarından da bahsedeceğim onların. Ee, üçüncü kitap bende yok. Çünkü İthaki basmıyor. Pardon, dördüncü kitap yok, evet. Uyuyan Büyücü üçüncü kitap. Dört yok. Beş Rüyalar Diyarında Elric ve Kılıçlar ve Güller'le Elric'i kapatıyoruz. Esasında daha fazla Elric serisinden kitap var mı? Sanırım var. Ee, neden sanırım diyorum? Çünkü tam olarak araştırmamıştım ama şunu diyebilirsin. Hani bu karakter başı sonu olan, hikayesi olan ve okuduğum vakit biten bir karakter değil mi? Nasıl bilmiyorsun? E, şu açıdan bahsedebiliriz. Elric'in karakterinin hikayeleri genel anlamda kısa hikayelerden oluşuyor arkadaşlar. Kısa kısa hikayeler yazılmış ve bu kısa hikayeler arasında Elric karakterinin öyküsünden e, öğrendiğimiz şeyler, maceralarını okuyoruz diyebiliriz. Bunun en büyük örneği sanırım bugünlerde popüler olan e, Geralt of the Rivia, yani Rivia'lı Geralt, Geralt Witcher serisinden. E, daha da zaten bakarsanız Geralt karakteriyle e, ve Elric karakteri görürsünüz. E, beyaz saç, albino kendisi. Melniboné ırkına mensup. Kendileri insan değiller. İnsana yakın bir şeyler. Yani biraz da ejderhalarla alakalı. Ve buradan da aslında George R. R. Martin'in yazdığı Targaryen ailesine ulaşabilirsiniz. Targaryen ailesi biraz daha e, bu Elric'in dış görünüşünü biraz daha tanrısal bir görüş olarak benimseyip uygulayan e, bir halk. Ama Elric tamamen Elric'in halkının beyaz saçlı veya beyaz tenli olduğunu söyleyemeyiz. Bu Elric'in kendisine has bir durum. E, bu da esasında karakterin son derece eşsiz yapısını barındırıyor. Bu da ne? Tabii ki de e, Stormbringer olması lazımdı. E, Kılıcıyla arasındaki bağ. Peki kılıcıyla arasındaki bağ ne? E, Elric karakter hasta bir karakter ve e, bedenini e, bir nevi ihtiyaç duyduğu enerji tarzı bir enerji ihtiyacı var. Bu enerji alması için de e, kılıcı var. Peki kılıcın enerji alması için ne ihtiyaç var? Tana ihtiyaç var. E, düşmanın tan, düşmanı öldürmek bu noktada Elric'in hayatta yaşama, pardon, hayatta yaşaması için tek yol diyebiliriz. E, tek yolu öldürmek olan bir adamın günün sonunda melankoliye düşmemesi imkansız ve esasında Elric serisi için diyebileceğiniz en büyük örnek ne kadar melankolik bir seri olduğuyla alakalı. E, şu açıdan değil biz Elric serisinin alakalı, Elric karakteriyle alakalı şunu diyebiliriz. İlk önce de karakter kesinlikle ve kesinlikle melankolik bir karakter ve otururken başına bazı mutlu olaylar geliyor diyelim. Ama mutlu olay gelip gelmemesi adamın umurunda değil. Çünkü adamın mantığında şu var. Diyor ki diyor, benim başıma mutlu bir olay gelmiş olabilir ama diyor ben biliyorum ki benim başıma gelen bu mutlu olay sona erecek ve ben yine de, yine de mutsuz olacağım. Yani günün sonunda karakterin psikolojisi ister istemez kendisi mutsuz olmaya şartlamış bir konumda ve esasında dediği gibi de cidden e, başına hep sürekli mutsuz şeyler geliyor. Bir kadın seviyor ve kadın ölüyor. Onun dışında bir kadın görüyor e, ve o kadını çok mutlu oluyor. Ama sonra o kadının mutluluğunun sona ereceğini düşünerek o kadını terk ediyor. E bu durum ister istemez karakterin sürekli melankoliden beslenmesini sağlıyor ve ister, ister istemez de siz okuyucular olarak Elric karakterini bağ kurmaktan çok biraz acıyorsunuz. Hani doğrudan Elric karakter, Elric karakter diyemiyorsunuz ve bir noktada Elric karakterine acıyorsunuz. Yani mesela bir karakter mesela ölmesini ister misiniz ana karakterine? Ben Elric'in ölmesini isterdim. Neden isterdim? Çünkü Elric karakteri de kendisi de istiyor bunu. Çünkü günün sonunda huzura kavuşmaktan bahsediyor. Ve esasında e, Elric serisi sadece Elric serisiyle alakalı değil. Bunu özellikle ikinci kitabı okurken fark ediyorsunuz arkadaşlar. Talleyrand'ı Kurtarmaz serisiyle bahsediyorsunuz. Elric kitapları Multiverse dediğimiz kavram, bugün çok fazla işlenen Multiverse karakter kavramının ilk uygulayıcılarından birisi diyebiliriz. Yani çoklu evrenler, çoklu evrenlerde yaşayan çoklu kavramlar var. Şimdi bu videoda biraz geç olacak ama biraz e, spoilerlı bahsediyorum konulardan. Ama bilmiyorum, bence çok fazla spoiler değil. Benim için önemli olan şey o karakterin o durumlara ala-, durumlara verdiği tepki. Mesela bugün Wikipedia'ya girebilirsiniz. Elric şunu öldürmüş, bunu öldürmüş. Tamam öldürmüş de nasıl öldürmüş? Hangi zorluklardan geçmiş? Bu olaylara tepkisi nedir? Yani o yüzden mesela ben Wikipedia okumasıyla bir kitap eseri okuması arasındaki farkı böyle yorumluyorum. Günün sonunda Wikipedia'da bir cümle yazar. O cümleyi okumakla adamın yazdığı eseri okumak farklı. Neden farklı? Bir sürü zorluklar yaşıyor. O karakterin zorluklarını görüyorsun. Günün sonunda o cümleyi okumak, ya neden öldürmüş o karakteri demekle abi iyi ki öldürmüş o karakteri demek arasında fark var. Bence e, Bu konuda da eser son derece iyi. Çok derece melankolik. Tekrardan e, Multiverse'e gelirsek de Multiverse kavramı bu eserlerde çok iyi işlendiğini düşünüyorum Elric serisinde ve ister istemez zaten ilk durumumuz da buradan ortaya çıkıyor. Multiverse nedir? Multiverse kavramları nelerdir? E, Chaos Lordları, Düzen Lordları, Gri Lordları. İster istemez e, Michael Moorcock muhteşem bir evren kurduğunu söyleyebilirim. E, muhteşem bir evrende de esasında siz okuduğunuz vakit sadece bir fantastik bir eser değil, ayrıca bir bilim kurgu okuduğunuzda fark ediyorsunuz. Çünkü biraz spoiler vereceğim yine dediğim gibi. Mesela bir karakterde <clears throat> Elric'in e, baş e, onu destekleyen iblis diyelim. İblis mesela e, Elric'i destekliyor. Elric'e güç veriyor. Karşında ruh alıyor. Ama bir kısımda görüyoruz mesela bir bilim insanları falan var. Başka bir boyuta geçiyor Elric. Orada mesela bir bilim insanı görüyor. Onu kendi iblis lordu sanıyor. E sonra mesela Elric o diyardan gittiği vakit diğer bilim insanları adamı diyor ki ya diyor seni sen harika bir rol yaptın falan diyor. Adam cevap vermiyor. Belki de harbiden o iblis lordu. Çünkü oradaki bilimsel silahları falan Elric büyü olarak zannediyor. E son derece normal çünkü Elric'in düzeninde dünya kaos ve düzen arasında yaşanan savaşlar. Bu savaşlar üzerine de e, evrenin şekillenmesi, kaos lordları, düzen lordları. O açıdan da Elric için her şey büyülü, her şey gizemli. Ama işler her zaman göründüğü gibi değil. Elric de bunun eseri bence. Elric karakteri göründüğü gibi bir karakter değil kesinlikle. E, bu açıdan hani Elric karakteriyle ilgili çok fazla eser var. E, çok fazla şartlar var. Özellikle <laughs> metal grupları Elric'i çok sever. Ben de dinlediğim e, Blind Guardian'ın Save the Teleron, yani Teleron'u Kurtarmak, ikinci kitabın title'ı. E, bu eserleri incelemenizi tavsiye ederim. Elric karakterini de incelemenizi tavsiye ederim. E, neden Tolkien karşıtı, yani anti-Tolkien eseri olarak yorumlandığını söylemek gerekirse tekrardan. Tolkien karakterleri iyi karakterlerdir arkadaşlar. E, hatalar yapmış olsalar bile, ki Boromir'e örnek verebiliriz buradan. Hata yapmış olsalar bile o hatalarından çok fazla kurtulurlar hemen. Boromir'in kendisini feda etmesi gibi. Yani bir karakter iyiyse iyidir, kötüyse kötüdür. Pek fazla gri karakter yoktur. Aslında gri karakter de diyemeyiz ama e, Elric serisi için ise Elric gri bir karakter midir? Elric kötü büyücüleri öldürür. Elric tiranları öldürür. Tiranlara karşı çıkar. Ama Elric sokakta tecavüze uğramış bir çocuğu gördüğünde eğer işine yaramıyorsa onu kurtarmaz. Elric böyle birisi. Elric bir kahraman değil. Elric işlerini yapar. İşleri iyilere hizmet, iyilerin işine yarıyorsa iyilerin işine yarar. Kötülerin işine yarıyorsa kötülerin işine yarar. Günün sonunda Elric kendisini düşünen bencil bir karakter. Ve bu bencil bir karakterin esasında her zaman bencil olmadığını da görüyoruz. Ve bunu da gördüğümüz vakit ister istemez karakterin kaotik yapısını görüyoruz. Ve esasında kaosa hizmet etmesinin de mantığı bence bir noktada orada. Mesela bazen kaosa hizmet ediyor, bazen düzene hizmet ediyor. Ama günün sonunda her zaman kaosa çıkıyor kapısı.
Bu kaos kavramı ezel-, özellikle to-, e, Elric için çok fazla söylenebilecek bir taraf. Çünkü Elric karakteri kaotik bir karakter. Hayatı kaotik, yaşamı kaotik ve bütün bu kaotiklerin arasında acı çeken bir insanı iş-, işliyor esasında ve bence bu noktada okumanızı kesinlikle öneriyorum. İthaki e, yayınları bu kitapları çok, son derece az basıyor. Hani bulduğunuz an alın. Tavsiyem onun önünde. Hatta bazı nadir kitap gibi sitelerde falan bunların setlerini çok uçuk rakamları satıyorlar. Mesela ben dördüncü kitap için aradığım vakit komple seti satıyor dört bin lira. Yani dört bin lira bir seti ne yaptınız yani? <laughs> O kadar pahalı olmaması lazım. Ama satıyorlar. E, çünkü İthaki basmıyor. Umarım basar. Onun dışında bu kitaplarla ilgili diyebileceğim başka bir şey de tabii ki de fantastik bilim kurgu hakkında yorumları. Bunu şöyle göstermek gerekirse, e, bir kitapta içerik kısımları vardı sanırım. Hmm. E, yok, ilk kitapta değildi. Burada, e, şunu da göstermek istiyorum. E, kitapta belli başlı öyküler var dediğim gibi. Mesela şu, şunu söyleyebiliriz. Mesela ilk hikaye, ilk kitapta bir ilk, ilk öykü okuyorsunuz ve öykünün sonunda şöyle diyor. Şu şu büyücü Elric'le, e, olan mücadelesi üç yıl sonra ölmüştür. Sonra üçüncü kitaba giriyorsunuz. üçüncü kitap komple o adamın öyküsü. O adamla Elric'in öyküsü. Yani burada hikayenin kronolojik olarak bir sunum söz konusu değil. Hani o yüzden de okurken ben hikaye kronolojik olarak ilerlemek istiyorum diyorsanız öncelikle tavsiyem hikayenin kronolojik olarak bir yapısını çıkartın. Ee, ya da hikayesel kronolojiden. Bunun belli başlı sitelerde paylaşımlarını görmüştüm ben. Bulabilirsiniz onları. Onun üzerine o kitaplar o parçayı okuyun. Oradan oraya geçin, oradan oraya geçin. Ama yine bunu tavsiye etmiyorum. Çünkü bence önemli olan şey zaten hikayenin kendisi değil. Karakterin yaşamışlığı, o hikaye verdikleri tepkiler önemli. Ve karakterin bunun altında ezilmesi, bu sefaleti çekmesini siz işlediğiniz vakit, okuduğunuz vakit aslında sizi etkileyen Elric serisiyle ilgili en önemli şey de bu. Ee, onun dışında diyebileceğim şey, heh, bir şeyden bahsedecektim. Ee, bu bence her fantastik bilim kurgu eserinin seven insanın okuması gerektiği gibi biraz da bulabilirsem. Ee, şimdi bu kitaplarda şöyle yazılar da mevcut. Ee, yazarımızın ve yazarın, e, bilim kurgu ve fantastik kurgular hakkında yorumları, yorumları da var. Özellikle dergilere yaptığı yorumlar çok fazla. Ee, son söz olsun, Elcit ve Elric hakkında, yani kendi tarat-, yarattığı karakterin farklı, e, boyutlarda ele almasını da bilen bir yazar. Yani fantastik bilim kurguda önemli şahsiyetleri değerlendirir. Fantastik bilim kurguda şunu şöyle ele almalıyız, bunu böyle ele almalıyız tarzı esasında fantastik kurgunun ilerlemesi için de son derece yardımcı olan eserler. Michael Moorcock tarafından yazılmış bu eserler. Yani hani İthaki içinde bu noktada iyi bir çalışma olduğunu söyleyebiliriz. Yani sadece Elric'i paylaşıp geçmemiş, Elric'in yazarının Elric serisi ve bilim kurgu hakkında yaptığı yorumları da kitaplara eklemiş.
Ee, bu noktada son derece iyi eserler olduğunu söyleyebilirim ama dediğim gibi yani bence daha fazla çıkmalıydı ve çıktığı vakitte biz direkt almalıydık. Ee, ve bence Elric serisinin bir dizisi falan da gelmeli. Filmi kesinlikle olmalı. Şu açıdan olmalı bence. Kesinlikle ve kesinlikle ilginç bir karakter. Yani otururken siz Elric'e ne olacak diyorsunuz. Sürekli Elric savaşsın, Elric şey olsun. Zaten Elric'in biraz daha ilham verdiği karakterlere bakalım bugün. Geralt of Rivia. Yani Geralt'tan Elric arasındaki çok büyük bir moral farkı var mı? Var. Zıt karakterler. Şu açıdan zıtlar. Elric kötülük yapamaz. Geralt kesinlikle kötülük yapmaz. Adamın zaten mottosu budur. Evil is evil. Lesser or great. Yani kötü kötüdür. Büyük veya küçük fark etmez diyor. Ama Elric için öyle bir durum söz konusu değil. Yani bence Elric'le dış görünüşleri benzese bile tamamen bir Elric Geralt e, durum söz konusu. Daha çok bir Elric'e tepki tarzı bir karakter diyebiliriz. Ama mesela Witcher'daki Geralt'ın bu kadar popüler olmasıyla Elric'in bu kadar az popüler olması arasında ben kesinlikle büyük bir tezatlık görüyorum. Bence Elric Geralt'tan çok daha popüler olması gereken bir karakter ve son derece bu popülerliği de hak eden bir karakter diyebiliriz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, esenliklerle kalın.